Arkadaşlar yirmi dört sıfır yedi iki bin yirmi üç Çanakkale Gelibolu Bolayır plajı. Arkadaşlar sahil bayağı bir geniş ve kumsal. İncecik kumu var. Boydan boya araçları park etmiş. Burada denize girilebilecek en güzel yerlerden biri olduğu söyleniyor. Araçlar var, karavanlar var. Şöyle çadırlar var. Şöyle göstereyim. Şöyle kısaca sahili de göstereyim. Evet, sahil boydan boya. Bayağı uzun bir sahili var. Şu tarafı da alabilirsem. Evet, bayağı uzun bir sahili var. Deniz de güzel, derin değil, boyu geçmiyor. Görüşmek üzere, hepinize iyi günler, sağlıkla kalın.